Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Rabbi zidni ilmen, Rabbi zidni ilmen, Rabbi zidni ilmen. Ve ma es'alukum aleyhi min ecrin, in ecri illa ala rabbil alemin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli aziz mümin kardeşlerim, Erkam yayınlarından delilleriyle İslam İlmihali kitabından okumalar yapacağız. Sayfa elli, başlığımızın adı İslam Dininin Kaynakları. İslam Dininin Kaynakları. İslam dinine ait olup dünyaya ve ahirete ilişkin bütün bilgi ve hükümler dört kaynaktan elde edilir. Bunlar sırasıyla kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Bunlara dört delil anlamında edille-i erba' veya şer'i deliller anlamında edille-i şer'iyye de denir. Diğer yandan bu dört deliller asli deliller adı da verilir. Bunların dışında arkadaşlar fer'i delil denilen bazı deliller daha da vardır. Ki onlar şunlardır: Maslahat, istihsan, örf adet, önceki şeriatler, sahabe sözü ve istishab. Aşağıda bu delilleri kısaca inceleyeceğiz. Böylece ileride ele alacağımız inanç, ibadet ve güncel önemli bazı meselelerin hükümlerinin dayandığı deliller üzerinde temel bilgiler kazanılmış olacaktır. Asli deliller kaçtı? Dört. Asli deliller. Birincisi neydi? Kitap. Şimdi kitabı açacak. Kitap, Allahü Teala'nın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Arapça olarak indirdiği, mushaflarda yazılıp bize kadar tevatür yoluyla nakledilmiş, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle sona eren Kur'an-ı Kerim'dir. Tevatür yoluyla. Tevatür ne demek arkadaşlar? Tevatür, yalan söyleme konusunda birleşmesi aklen mümkün olmayan bir kalabalık tarafından nakledilen hadiselerdir, sözlerdir vesaire. Yani e, tevatür bir habere örnek vereyim mesela. E, Fatih Sultan Mehmet rahmetullahi aleyh e, İstanbul'u fethetti. Şimdi bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetti Fatih. Yok canım, fethetmedi, yalan bu haber diyen birisi var mı? Diyebilir mi böyle bir şey? Diyemez. Müslüman olanı olmayanı, Yahudisi, Hristiyanı, herkes kabul ediyor ki, inanıyor ki Fatih Sultan Muhammed rahmetullahi aleyh İstanbul'u fethetti. Yani birisi çıkıp dese ki İstanbul'u fethetmedi Fatih, bu bir yalan bir haber. O kişinin aklından şüphe edilir. Niye? Çünkü tevatür yoluyla bize ulaştı bu haber. Yalan olması mümkün değil. Aynı şekilde de Kur'an-ı Kerim'de bize tevatür yoluyla ulaşmıştır. İmam Şafii rahmetullahi aleyh bu yüzden Kur'an-ı Kerim'in değil bir kelimesini, bir harfini bile inkar edenin kafir olduğuna hükmetmiştir. Tercih edilen görüşe göre kara'e fiilinden bir mastar olup, yani Kur'an, Kur'an kara'e fiilinden bir mastar olup kök anlamı okumak, toplamak, bir araya getirmek demektir. Kur'an bu demek arkadaşlar. Okumak, toplamak, bir araya getirmek. Kur'an yalnız bir inanç, ibadet ve ahlak kitabı değil, hem inanç ve ibadet hem de insanlar arası sosyal ve iktisadi ilişkileri genel ilkeler halinde düzenleyen bir kitaptır. Bizim kitabımız, Kur'an'ımız bütün hayatı dizayn etmek için gönderilmiştir. Siyasette, ekonomide, ticarette, aile ilişkilerinde Kur'an her yerde vardır. Her yerde söyleyecek sözü vardır Kur'an'ın. Ayetlerde şöyle buyrulur. Nahl suresi seksen dokuzuncu ayet dostlar. Ve nezzelnâ aleykel kitâbe. Biz bu kitabı sana indirdik. Niçin? Tibyanen likulli şeyin. Her şeyi açıklaman için. Her şeyi bir açıklık getirsin diye. Tibyanen likulli şeyin. Ve huden ve rahmeten ve buşra lil müslimin. Bir hidayet olsun. Bir rahmet vesilesi olsun. Bir de aynı zamanda ve buşra lil müslimin. Şeriata yüzde yüz teslim olan, Allah'ın dinine, İslam'a yüzde yüz teslim olup ona göre hareket edenlere müjdeler olsun. Müjdeler içerik, içeriyor bu kitap. Cenneti müjdeliyor, cemalullah'ı müjdeliyor, cehennemden kurtuluşu müjdeliyor vesaire. Ve buşra lil müslimin. Diğer başka bir ayette En'am suresinin otuz sekizinci ayeti مَا فَرَّطْنَا fil kitab min şeyin. Biz o kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Bu yüzden Allah-u Teala kıyamete kadar başka bir kitap göndermeyecek. Niye? Çünkü مَا فَرَّطْنَا fil kitab min şeyin. O kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam ilk olarak altı yüz on miladi tarihinde tefekkür ve ibadet için çıktığı Hira mağarasında Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde inmeye başlamış. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla yirmi iki yıl, iki ay, yirmi iki günde tamamlanmıştır. Yani aşağı yukarı yirmi üç senede tamamlanmıştır. İlk inen ayetler nedir arkadaşlar? İlk inen ayetler Alak suresinin ilk beş ayetleri değil mi? İlk inen ayetler İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekram. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku ama öyle sıradan okuma değil. Rabbinin adıyla oku. Okuyacağın her şeyi Allah'ın rızasını gözeterek oku. Allah'ın dinini, şeriatını yüceltmek için oku. Hizmet etmek için oku. Sadece oku değil. Yani Kur'an okuyacaksan, matematik, fizik okuyacaksan, ne okuyacaksan oku. Senin hedefin Allah'ın rızası olsun. Allah'ın dinini yüceltmek olsun. O öyle bir Allah ki halakal insane min alak. İnsanı bir alaktan yarattı. Döllenmiş bir yumurtadan yarattı. Bir kan pıhtısından yarattı. İkra ve rabbukel ekram. Oku. Çünkü senin Rabbin kerem sahibidir. Ellezî alleme bil kalem. O Allah ki kalemle yazmayı öğretti. Allemel insâne mâ lem ya'lem. İnsana bilmediklerini öğretti. Hiçbir şey bilmiyordun kardeşim. Bilmiyordun. Ama Allah sana öğretti bak. Kalemle yazmayı öğretti. Bilmediklerimizi öğretti. Son ayet ise veda haccı sırasında Zilhicce'nin dokuzuncu günü inmiştir. Bu ayet şudur. Bu da Maide suresinin üçüncü ayet dostlar. El-yevme ekmeltu lekum dinekum etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekum İslam'e dinen. Bugün dini ikmal ettim. Dininizi ikmal ettim buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bugün size dininizi ikmal ettim. Yani tamamladım. Din tamamlandı.
Ve radîtu lekumul İslam'e dinen. Ve sadece ve sadece İslam'dan razıyım. Başka hiçbir dinden razı değilim. İslam'ı seçtim. Yani sizin için İslam'ı seçtim. İslam'dan razıyım. Başka bir dinden, dinden razı değilim. Yani İslam tamamlanmıştır. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce İslam'da tamamlanmamıştı. Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar İslam bir olgunlaşma sürecindeydi tabiri caizse. Bu yüzden Allah-u Teala hem peygamber gönderiyordu hem de kitap gönderiyordu. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamber artık gönderilmeyecek. Niye? El yevme ekmeltu lekum dinekum. Yani kitap gönderilmeyecek. Niye? Din tamamlandı. Din tamamlandı, İslam tamamlandı. Kemale erdi. Bitti. Dolayısıyla peygamber de gelmesine gerek yok artık. Kitap da gönderilmesine gerek yok. Niye? Çünkü el yevme ekmeltu lekum dinekum. Din tamamlandı. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'ya göre şu ayet daha sonra inmiştir. Bu da arkadaşlar Bakara suresinin seksen birinci ayet. Bu da dehşet bir ayet. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Allah'a döneceğiniz o günden korkun. O öyle bir günden korkun ki. Hangi gün o gün? Kıyamet günü. Diriliş günü. O günden korkun. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Herkese ne yaptıysa onun karşılığını tas tamam verilecek o gün. Kıyamet gününde. O günden korkun. وَاتَّقُوا يَوْمًا. O günden korkun. يَوْمَ تُرْجَعُونَ فِيهِ اِلَى اللّٰهِ. O günkü Allah'a döndürüleceksiniz. Sonra Allah size bütün yaptıklarınızı haber verecek. İyi veyahut kötü mükafat verecek veyahut ceza verecek. Allah muhafaza buyursun. on üç yıl süren Mekke döneminde inen ayetlerde daha çok ahiretle ilgili bilgiler yer alır. İnsanlar İslam'a alıştıktan sonra helal ve harama ilişkin ayetler inmiştir. Ayetlerin çoğu ya bir soru ya da bir olay üzerine iniyordu. Buna esbab-ı nuzul, yani nuzul sebepleri denir. Kur'an nazil oldukça Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam inen ayetleri vahiy katiplerine yazdırır ve hangi ayetin nereye yazılacağını söylerdi. Ayetlerin sıralanışının vahye dayandığında görüş birliği vardır. Surelerin sıralanışının vahye dayandığı ise kuvvetli görüştür. Devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.